Yozgat'ın Sarayköy'ünde emekli olduktan sonra çiftlik kuran yetmiş altı yaşındaki emekli öğretmen Bekir Karakoç, üç yıl önce hobi olarak başladığı etlik horoz yetiştiriciliğini kısa sürede profesyonel boyuta taşıdı.
Ben emekli öğretmen Bekir Karakoç. Tavuklar bu özelliği şu, e, biz belli bir dönem gelince, yaşlanınca hanımla beraber dedik ki kendi yerimize, mülkümüze bir tesis yapalım. Meyvelerimiz, üzümlerimiz olsun. E, tabii burayı yapınca da bu sefer tavuk olmadan olmuyor. Tavuk hiç olmazsa organik tavuk yiyelim diye başlangıçta hobi olarak düşünmüştük ama e, baktık yerimiz müsait olunca imkanlar da var. Hiç olmazsa bir etlik grubu yetiştirelim. İnsanlara da tertemiz ürünler verelim. Onlar da faydalansınlar diye düşündük. E, bunları bir günlük olarak aldık. Yaklaşık altı ay süre önce başladık biz bu işe. Şu anda e, şey dönemine, kesim dönemine geldi. Sonuna geldik. E, yedirdiğimiz zaten ürünler e, burada e, yonca ve mısırdan oluşuyor. Organik olması ayrı bir güzellik. Hiç olmazsa e, biz buradaki vaktimizi bu şekilde değerlendirelim. Ticari yönden de bir kazanç elde edelim diye düşündük, başladık. Şu anda buraya kadar da getirdik. Pa- Pazarımız e, biz e, sipariş üzerine tanıdık, ahbap, eş, dost, memlekete, Yozgat'a verelim diye düşündük. Bunların süresi altı ay oldu. altı ayda bir buçuk kilo, bir dört yüz, bir beş yüz o civarda temiz hali, temizlenmiş hali, temiz olarak da insana, insanlara, ahbap, eşe, dosta veriyoruz. Bu ona o düşünceyle yola çıktık ve inşallah da bir hafta sonra da başlayacağız ke- kesime. Şu anda sekiz yüz elli tane tavuğun maliyeti iki yüz bin lira, herhalde iki yüz elliyi bulur. Öyle tahmin ediyorum sonuna gelinceye kadar. iki yüz elliyi bulduğu zaman da biz bunları beş yüz lira üzerinden, tanesi beş yüz lira üzerinden satacağız.
Tamam abi.